2011 yılında değerli misafirler, Nobel Barış Ödülü'ne layık görülen, çok önemli, dünyada birçok ödül verilmekte ama bunlar arasında en prestijli olanlarından birinin Nobel Barış Ödülü olduğunu hatırlatalım bir kez daha. Yemen, Türkiye için coğrafyamızda, Orta Doğu'da, bir ucu Afrika'ya bakan coğrafyada son derece önemli bir ülke, bir kardeş halk aynı zamanda. Yemen halkı tarafından kendisine Demir Kadın unvanı verilen Sayın Tevekkül Karman'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Translation machine, so I will speak in English. So again, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Peace be upon all of you. First, I would like to thank you, MÜSİAD, for inviting me to this conference in this great and beautiful city, Istanbul, the bridge between East and West, between Turkey and the Arab countries, and between multiple cultures, races, interests, and works.
Ve Arap ülkeleri arasındaki köprü ve birçok kültür, ırk ve iş arasında da köprü aynı zamanda.
So thank you again. Thank you, Minister. Thank you, everybody in my second country, Turkey.
Sayın Bakan'a teşekkür ederim. İkinci ülkem Türkiye'deki yaşayan herkese teşekkür ederim.
Dear friends, any society cannot rise and develop without the solidarity people, without a national capital that is aware of its role in development.
Sevgili arkadaşlar, dünyadaki hiçbir toplum dayanışma olmadan gelişip kalkınamaz. Halkın dayanışması olması gerekir. Milli bir sermayesi olması gerekir. Kalkınmadaki gelişiminin bilincinde olan bir milli sermayeye ihtiyaç duyar.
Economic development is of high importance and fundamental to the sustainability and success of any nation and of the democratic process and their ability to ensure their stability and sustainability.
Ekonomik kalkınma çok önemlidir ve sürdürülebilirlik için temeldir. Dünyadaki her ülkenin başarısı için ve demokratik ülkeler için önemlidir.
Just as democracy and the state of law are the basis of economic achievement and creating the conducive environment to attract environments, create job opportunities, to attract investment, create job opportunities, and grow the business, industry, trade, and small enterprise.
Sürdürülebilirliğin ve istikrarın sağlanması için bu dayanışma çok önemlidir. Hukukun üstünlüğü ve demokrasi ekonomik başarıların ve üretken ortamın üretilmesi için değerlidir. İş fırsatlarının çıkartılması için önemlidir. Yatırımın çekilmesi için önemlidir. İş imkanlarının oluşturulması ve sanayinin, ticaretin ve küçük girişimcilerin geliştirilmesi gerekmektedir.
As you know, one of the fundamental features of good governance, according to the United Nations, besides transparency, responsibility, and accountability, is participation and Responsiveness to people's needs.
Bildiğiniz gibi iyi yönetimin en büyük temeli Birleşmiş Milletler'e göre şeffaflığın yanında sorumluluk sahibi olmak ve hesap verilebilirliktir. Katılımcılık ve cevap verirlik, ihtiyaçlara cevap verirlik çok önemlidir.
Here, it should be noted that participation is not limited to participation in the political process and making various policies, but goes beyond that to the ability of participation in the economic, social, and cultural fields according to just and equitable conditions and equitable opportunities.
Şunu unutmamak gerekir ki katılım sadece politik süreçlere katılımla sınırlı değildir. Farklı politika üretimleriyle kısıtlı değildir. Bunun ötesinde bir şeydir. Bu katılım yeteneği ekonomik, sosyal ve kültürel alanlara katılımdır. Adil ve eşitlikçi şartların yaratılması gerekmektedir.
On the contrary, dictatorial regimes which lack good governance and integrity monopolize resources and opportunities and monopolize political, economic,
Eşit fırsatların yaratılması gerekir. Öte yandan diktatör rejimleri iyi yönetimlere sahip değillerdir ve kaynakları tekelleştirir, imkanları tekelleştirir. Politik, ekonomik, sosyal ve kültürel işleri tekelleştirir.
social, and cultural work. And dictatorial regimes in general, like the dictatorial regimes in our countries, work to prevent, in Arab countries especially, work to prevent the development of any capital outside their authority and control.
Diktatöryel rejimler genel olarak, örneğin bizim ülkelerimizdeki diktatöryel rejimler, Arap ülkelerinden bahsediyorum özel olarak, kendi sermayeleri dışındaki sermayelerin gelişmesine izin vermezler ve insanları yoksullaştırırlar ve onların elitleri olmaya çalışırlar.
And they work to impoverish people so that they become in need of them. It is politics with hunger and politics with crisis.
Böylece kriz üreten politikalar üretirler.
So, my dear sisters and brothers, in my opinion, that the main function of money should be development, not to be a tool of domination and monopoly, because this leads to more conflicts and disputes and may lead to devastating crisis and devastating wars.
Sevgili erkek ve kız kardeşlerim, benim görüşüme göre paranın asıl fonksiyonu kalkınma olmalıdır. Dominasyonun bir aracı, tekelleşmenin bir aracı olmamalıdır. Çünkü bu daha karmaşık, kompleks bir sürece sebep olur ve krizlerin ve daha kötülerinin çıkmasına sebep olur.
Money should have social function and which prioritizes the idea of giving society the ability to undertake its vital and recreational operations over simply gaining profit.
Paranın sosyal bir fonksiyonu olması gerekir. Bu da öncelik olarak topluma temel ihtiyaçlarını karşılama imkanı vermelidir. Ve kâr elde etme amacının ötesine geçmelidir paranın kullanımı.
When reviewing our Islamic history, we can simply identify how endowments contributed to keeping society strong and cohesive, and how they contributed to reducing poverty.
İslam tarihine baktığımız zaman paranın, zekatın toplumu nasıl güçlü tuttuğunu görebiliyoruz. Ve zekatın yoksulluğu nasıl azalttığını ve İslam ülkelerinin farklı yerlerinde
Furthermore, in a different parts of our Islamic countries, the endowments were caring for animal and bird Affairs besides people.
nasıl yardımcı olduğunu ve insanların hayatını nasıl güzelleştirdiğini görüyoruz.
The Islamic endowments have contributed to responding to people's needs. And most importantly, they have given society an important opportunity to be independent and creative regardless of the state.
İnsanların ihtiyaçlarına cevap vermek için kurulmuş bir sistemdir ve toplumlara önemli bir fırsat sunmuştur ve devlete bakmadan bu imkanı sağlamıştır.
So today, millions of people around the world finding themselves without work and without life opportunities.
Dolayısıyla bugün milyonlarca insan dünyanın her yerinde kendilerini işsiz ve hayat imkanları olmamış bir halde buluyor.
The spread of poverty and food insecurity among millions of people is happening at a time of technology, at a time of technical and industrial progress, the age of information, internet, and technological development.
Yoksulluğun ve yemek güvensizliğinin ortasında görüyor. Milyonlarca insan teknoloji çağında, teknik bilginin çağında, sanayi gelişimin zamanında, iletişim çağında, bilgi çağında, internet ve teknolojik kalkınma çağında kendini bu acı hayatın içinde buluyor ve küresel sistemin kendilerine bunu dayatmasına maruz kalıyor.
This painful fact is an indictment of the global system of our world and a condemnation of the conflict of international interests of major countries that do not take into account human rights and factors of stability and world peace.
Uluslararası çıkarların çatışmasına maruz kalıyor. Büyük ülkelerin çatışmasına maruz kalıyor ve bu büyük çatışmalar, büyük ülkelerin büyük çatışmaları insan hakları ve barışın sürdürülebilirliğini düşünmüyor.
It is also a condemnation of the financial and business sector.
Aynı zamanda finansal ve iş sektörünün de bunda payı var.
Some of them, or a lot of them, who deal with their societies and their needs with greed, selfishness, and a conscience devoid of social responsibility.
Bazıları, hatta çoğu kendi toplumlarına ve kendi ihtiyaçlarına açgözlülük, bencillik ve sürekli bir sosyal sorumluluktan kaçmayla yaklaşıyor.
Social responsibility mechanisms are a need for societies in the face of economic and social transformation.
Sosyal sorumluluk mekanizmaları toplumlar için bir ihtiyaçtır. Ekonomik ve sosyal değişimi geçiriyoruz çünkü.
And the need for them is doubled in countries that suffered from wars and suffered from the collapse of states.
Ve onlar için bu ihtiyaç özellikle savaş ve ülke çöküşlerine maruz kalan ülkelerde daha büyük.
So, regardless of the state's strength or weakness, its wealth or its poverty, there should be a social responsibility and positive role for the private sector.
Ülkelerin gücüne veya zayıflığına bakmadan yoksulluk karşısında sosyal sorumluluk geliştirilmeli ve özel sektör için pozitif bir yönetim sağlanmalıdır.
It should be a social responsibility for business men and business women in the fight against poverty.
İşler, iş insanları, iş kadınları için yoksullukla savaşmak adına sosyal bir sorumluluk geliştirilmelidir.
They can do a lot in this regard. For example, adopting projects of a charitable development nature, support Supporting small enterprise for youth, women, and vulnerable groups.
Bu noktada geri durmamaları gerekiyor. Küçük girişimleri destekleyen projeler, gençliği, kadınları ve dezavantajlı grupları destekleyen projeler yapılmalı.
And also by supporting scientific research and development in universities, because this is the path.
Bununla birlikte bilimsel araştırmayı ve üniversitedeki gelişmeyi desteklemeliler.
This is the path to further progress.
Çünkü bu yol kalkınmanın yoludur ve şuna hiç şüphe yok ki kalkınma
And there is no doubt that this development will benefit everyone in the society.
toplumdaki herkese fayda sağlayacaktır.
Businessmen and businesswomen are important
İş kadınları ve iş adamları önemli bir role sahipler.
part of the elite that can lead societies and countries for progress, development, and economic well-being.
Onlar bir elitin parçası ve ülkeleri, toplumları gelişime götürecek bir elit bu. Kalkınma ve ekonomik refahı ileri taşıyacak bir elit.
And as you know, increasing the number of people who have their own project, who have their own business, who have their own money, help the whole society.
Ve bildiğiniz gibi kendi projelerine sahip insanların sayısını artıran, kendi şirketinin, kendi parasının sahibi olan insanları artırmak gerekiyor toplumda.
It will also help to consolidate democracy, as democracy cannot develop in society that suffers from monopoly.
Ve bu aynı zamanda demokrasiyi konsolide etmeye ve demokrasi yoksulluktan, tekelleşmeden
Dear sisters and brothers,
muzdarip olan bir toplumda gelişmez.
placing climate change on the agenda of this conference is an important step in order to support and develop economic and trade relations that put the ecological perspective based on the integration between life and nature activities as priority.
Kardeşlerim, iklim değişikliğini bu konferansın gündemine almak önemli bir adımdır. Ve bu adım ekonomik, ticari ilişkileri geliştirmede ve desteklemede önemli bir adım. Çünkü ekolojik perspektifi de işe katıyor. Hayatla doğa arasındaki entegrasyonu sağlıyor çünkü ve bunu öncelik ediniyor.
The truth is that our Mother Earth is dying.
Bizim doğa anamız, tabiat anamız ölüyor.
It is biological and it is ecological diversity is being destroyed in a deliberate and abusive manner.
Bu biyolojik ve ekolojik çeşitliliğe yapılan saldırılardan kaynaklanıyor ve çeşitlilik yok oluyor.
And the destructive process is accelerated by the greenhouse gases.
İstismar eden tavırlar sağlanıyor ve bu yok olma süreci sera gazı salınımlarıyla hızlanıyor.
This, the resulting desertification, the disappearance of forests, and the melting of ice, in turn, is reflected in the further deterioration of the climate in a brutal cycle, unless we take decisive action to stop this cycle.
Sonuç olarak bu yok oluş, bu kayboluş, ormanların azalması, buzulların erimesi daha kötü iklim olaylarına sebep oluyor. Bu da bir döngü haline geliyor. Bu döngüyü durdurmak için kararlı adımlar atmazsak geleceğimiz, bizim geleceğimiz ve çocuklarımızın, bu gezegende yaşayan çocuklarımızın, yaşayacak çocuklarımızın geleceği daha kötü hale gelecek ve hayal edemeyeceğimiz felaketler yaşanacak.
Our future, and the future of our children on this planet will be surrounded with unbearable dangers and unimaginable catastrophes. So these are just, around, the corner.
Bunlar gelmek üzere.
Unfortunately, with this systematic destruction to climate, to our Mother Earth, there are no serious or effective efforts at a global level to stop this deterioration, nor
Maalesef bu sistematik yok etme, iklime, tabiat anaya yaptığımız bu yok etme karşısında ciddi ve verimli bir çaba da yok küresel anlamda. Bunu durdurmak için, bu kötüye gidişatı durdurmak için böyle bir ciddi adım olmadığı gibi küresel anlamda, ulusal anlamda da dünyada en önemli ülkelerde bunu görmüyoruz.
on the national level for the most important countries in the world. Now, you guys here in this gathering,
Bu toplantıda bulunan insanlar olarak sizler ve tüm iş adamları ve iş kadınları, özel sektörde bulunan iş insanları sosyal sorumluluk taşıyorsunuz.
you and every businessman and every businesswoman, the private sector itself, one of your social responsibilities as a private sector, as a businessman, as a businesswoman, is to protect the environment and to participate in effective way to solve the pressing problems associated with the ecosystem, climate change, frightening increasing in global warming rate, and other environmental and ecological problems.
Özel sektör olarak, iş insanı olarak, iş kadını olarak sosyal sorumluluğunuz doğayı korumak ve verimli bir şekilde bizi üzen problemleri çözmeye çalışmak. Bu da ekosistemle alakalı. İklim değişikliği, küresel sıcaklıklardaki korkunç artış ve diğer ekonomik çevresel sorunlar.
Last and not least, I believe in the importance of clean and socially responsible capital in bringing
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ben temiz ve sosyal sorumluluk sahibi sermayenin önemine inanıyorum. Bu önem de olumlu değişimi getirecek şeydir.
about positive transformation and in supporting positive activities in the society.
Olumlu aktiviteleri toplumda destekleyecek olan şey budur.
So I hope that those people, those who present in this gathering, have real motives to serve their communities and to serve humanity through their various business.
Umarım bu toplantıda bulunan insanlar, sizler gerçek hedeflere sahipsinizdir. Topluma hizmet etmek, insanlığa hizmet etmek için farklı iş alanlarında böyle hedeflere sahipsinizdir.
The fortunate societies are those in which there is a good governance and good and constructive business, private sector and capital.
Şanslı toplumlar, iyi yönetimin olduğu toplumlardır. İyi ve yapıcı özel sektöre ve sermayeye sahip ülkelerdir.
Thank you so much. Assalamu alaikum.
Çok teşekkürler. Selamünaleyküm.
Çok teşekkür ederiz. Could you please stay with us on the stage? Mr. Tevekkül, could you please stay with us for the presentation?
Sayın Karman, bu
Ben bu arada Sayın Genel Başkanı, Sayın Erkan Bey ve Sayın Bakanımızı sahneye davet edebilir miyim efendim? Plaket takdimi için lütfen. Evet.
Evet, bu takdimin ardından bir NFT takdim ediliyor gördüğüm kadarıyla. Bir de yine klasik bizim geleneklerimizde hem çerçeve tasarımı hem çerçevenin içindeki obje son derece şık bir NFT dijital. Son dönemde çokça duyduğunuzu tahmin ettiğim bir kavram. Dijital bir varlığın benzersiz olduğunu ve bu nedenle birbirinin yerine geçemeyeceğini onaylayan bir blok zincir adı verilen dijital defterde depolanan veri birimiydi az önceki. <clears throat> Şimdi ise geleneksel sanat ürünü bir. Şimdi Sayın Bakanım son bir kare. Evet, sahnede kalmanızı birkaç dakika için daha rica ediyorum. Şekip Bey'i davet etmek istiyorum. Ayrıca önceki dönem genel başkanlarımızı, önceki dönem MÜSİAD genel başkanlarını davet etmek istiyorum. Son bir kare için Erkan Bey, Sayın Genel Başkan, Sayın Bakanımız Tevekkül Hanım, Şekip Bey ve önceki dönem genel başkanlarımız. Nail Bey aynı zamanda DEİK Başkanımız. Hoş geldiniz efendim. Sayın Bakanım çok teşekkür ederiz tekrar katılımlarınız için.